Silivri'de yangın istatistikleri dikkat çekiyor. İstanbul'da en yoğun yangın bölgelerinden biri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı verilerine göre 2024 yılında İstanbul genelinde toplam 24.948 yangın meydana geldi. Bu yangınların en dikkat çeken bölgelerinden biri Silivri oldu. İlçe, İstanbul'daki yangın sıralamasında 1130 vaka ile 5. sırada yer aldı. Silivri'de yangınların çıkış nedenleri. İstanbul genelinde olduğu gibi Silivri'de de yangınların çıkış nedenlerinde hatalı ve dikkatsiz kullanım ön plandaydı. Bu kategoriye giren vakalarda söndürülmemiş sigara izmaritleri, kibrit ve çakmak gibi faktörlerin yanı sıra çocukların ateşle oynaması etkili oldu. Yangınların diğer önemli nedenleri arasında ise elektrik tesisatı arızaları, mekanik hatalar ve ısı kaynaklarının amacı dışında kullanılması yer aldı. Silivri'de yangın müdahale süreleri. İtfaiye ekiplerinin yangınlara müdahale süresi, İstanbul genelinde olduğu gibi Silivri'de de önceki yıllara kıyasla artış gösterdi. 2024 yılı verilerine göre İstanbul genelinde yangınlara müdahale süresi ortalama 6 dakika 46 saniye oldu. Silivri'de itfaiye ekiplerinin hayati müdahaleleri. Silivri, yalnızca yangınlarla değil, aynı zamanda hayvan kurtarma ve arama kurtarma operasyonlarıyla da ön plana çıktı. İstanbul genelinde 18.472 hayvan kurtarma operasyonu gerçekleştirilirken, Silivri'de birçok kedi, köpek ve kuş gibi canlı itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. İstanbul'da en çok yangın görülen ilçeler. İstanbul genelinde en çok yangın görülen ilçeler sırasıyla şu şekilde: Esenyurt 1769 yangın, Arnavutköy 1230 yangın, Pendik 1162 yangın, Fatih 1086 yangın, Silivri 1130 yangın. Silivri özellikle sanayi bölgeleri, ticari işletmeler ve geniş yerleşim alanlarıyla İstanbul'un yangın açısından hassas ilçeleri arasında yer alıyor. Silivri'de yangın güvenliği önemli. Yangın istatistikleri, Silivri'de yangın güvenliği konusunun daha fazla ön plana çıkması gerektiğini gösteriyor. Vatandaşların dikkatli davranması ve temel güvenlik önlemlerini alması hem can hem de mal kaybını önlemek için kritik bir rol oynuyor.